Arkadaşlar merhaba, neoldu nokta com YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Özgür Aydın. Sizlere bugün yine burçlardan gideceğim. Çünkü bu konu üstüne yoğun bir talep oldu. Bunları neoldu nokta com burç kategorisinden alıyorum. Oradaki arkadaşlarımız inceleyip kaleme aldığı yazılar bunlar. Onları size aktarıyorum. Bugün de sizlere Akrep Burcu'nu anlatacağım. Hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim. yirmi dört Ekim ve yirmi üç Kasım arasında doğanlar Akrep Burcu kabul edilir. Su grubunda bulunuyor. Yönetici gezegeni Mars ve Plüton olarak karşımıza çıkıyor. Renkleri canlı kırmızı ve siyah, şanslı sayısı ise dokuz. Şanslı günleri salı, karşıt burçları da boğa. Akrep Burcu'nun genel özellikleri bu şekilde. Şimdi kadın ve erkek özelliklerini inceleyeceğiz. Akrep Burcu erkekleri çok arzulu ve isteklidir. Eğer bir şey yapmak isterlerse heyecanla peşinden gitmekten kesinlikle çekinmez. Her zaman yeni şeyler keşfetmek isterler ve öğrenmeye de çok açıktırlar. Elde etmek için heyecanla peşinden gittikleri şeyi kesinlikle elde ederler. Bu konuda da oldukça kararlıdırlar. Çok kararlı oldukları için de karar verdikleri bir şeyde onları yollarından çevirmek kesinlikle imkansızdır. Esasında çok duygusaldırlar. Dışarıdan duygusal görünmezler fakat işin aksine gerçekten çok duygusaldırlar. Normalde çok eğlencelidirler, çok konuşkandırlar, espriyi, sohbeti çok severler fakat içe döndüklerinde de bir o kadar da karamsardırlar. Bunu dışarıya yansıtmazlar. Akrep burcu erkekleri zaman zaman romantik olabilirler fakat kesinlikle ve kesinlikle sevdikleri insana umursamaz şekilde davranmazlar. Bazı kişiler Akrep burcu erkeğinden uzak durur. Bunun da nedeni belki de Akrep isminin yanılgısından dolayıdır. Kişilere olumsuz bir hava verebilir fakat öyle bir durum yok. Gerçekten Akrep burcu erkeği güzel bir sevgilidir. Aynı zamanda Akrep burcu erkekleri zevkli bir hayat yaşamak isterler. Son derece de zevklidirler. Hayatın güzel yanlarını daima görmek isterler ve bunun için çaba sarf ederler. Dediğim gibi neşeli ve eğlencelidirler. Bu nedenle insanları eğlendirmeyi de son derece severler. Eleştiride bulunmaya bayılırlar fakat kendileri eleştirilince hiç sevmezler. Eleştiriye son derece kapalıdırlar. Akrep erkekleri açık sözlü ve güvenilirdirler. Aynı zamanda özgürlüğüne de çok düşkünlerdir. Eğer özgür olduklarını hissederlerse mutlu olurlar fakat özgür olmadıklarını hissederlerse huysuz bir yapıya dönüşürler. Akrep burcu erkeği bu kadardı. Şimdi sırada Akrep burcu kadını var. Akrep burcu kadının en iyi özelliklerinden biri istediklerine ulaşmak için her şeyi yapabilmeleridir. Yani kendilerine bir hedef koyarlar ve bunun için çok mücadele ederler. Kararlılardır. Akıllı ve sezgileri son derece kuvvetlidir. Aynı zamanda alçak gönüllü ve merhametlidir. Fakat bazı zamanlarda kibirlerini göstermeyi de çok severler. Akrep burcu kadının en büyük özelliklerinden biri de kıskanç olmaları. Hem sevdikleri adamı hem de kendilerinde olmayan şeyleri çok kıskanırlar. Dostlarına ve dostluklarına çok önem verirler. Aynı zamanda dostlarını yine aynı önemle seçerler. Çok kolay kolay bir insana güvenmezler. O nedenle Akrep burcu kadının arkadaşı olmak biraz zordur. Akrep burcu kadının en önemli özelliklerinden biri de yalan söylememesi ve yalanı gerçekten hiç sevmemesi. Eğer karşısında bir yalan söylüyorsa ondan hemen uzaklaşır. Yalan söylemeyen ve dürüst yapıdaki insanlar Akrep burcu kadını için son derece değerlidir. Akrep burcu kadının genel özellikleri bu kadardı. Şimdi biraz akrep burçlarının aşk hayatından bahsedelim.
Burçlar alemin en gizemli insanı olarak bilinir akrep burçları. İçlerindeki yüksek duygusallık da onları gizemli ve ihtiraslı yapar. Cinselliği de çok yoğun yaşarlar. Aşk yaşantıları biraz gizlidir. Kolay kolay kimseye güvenmezler. Akrep burçlarının insanı gerçekten mıknatıs gibi çeken bakışları vardır. Bu nedenle kişiler onlardan çok kolaylıkla etkilenir. Sevgililik konusunda da gerçekten yasakları delen bir sevgilidir. Bir akreple birlikte olmanın baş kuralı da sabırdan geçer. Birine aşık olmaları öyle son derece kolay olmaz ve gerçekten kırılmaktan korktukları için öyle hemen teslim olmayı sevmezler. Arkadaşlar bu videomuzda sizlere Akrep Burcu'nu anlattım. Aşağıdaki açıklama kısmından da bu konu hakkında daha detaylı bilgilere sitemizden ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın.